Yine güzel bir yayın yapmaya çalışacağım sizlerle. Evet, görüntümüz de gayet güzel. Daha sonrasından bu yayını yayın tekrarı olarak izleyecek arkadaşlar için de birazcık beklemelerini ya da ileri sarmalarını rica ediyorum. Çünkü diğer arkadaşlarımızın da katılabilmesi için yayını paylaşacağım. İnşallah bakalım kısmet olursa. Ses kalitemiz de gayet güzel. Eğer sizlere görüntü kalitesi birazcık düşük geliyorsa tavsiyem 720p yapabilirsiniz ayarlardan. Evet abi, Telegram'da da şu anda çağrımızı yaptık. İnşallah kamera dönmez. Şöyle bir basayım. Evet, tamam. Bugün sabah da bir yayın yaptım. Sabah yapmış olduğum yayında da yine bir şeyler anlattım sizlere. İndikatör hakkında olsun. Genel Bitcoin'in gidişatı hakkında olsun. Görüşlerimi paylaştım. Yine şu anki yayınımızda da durum bu şekilde devam edecek efendim. Sizlerin sorularını elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Yeni videolarda zaten çekmeye devam ediyorum. Bu konuda da diğer konularda da. Ama önceliğimiz tabii ki indikatörlerin kullanımı vesaire vesaire. Sizler de yayın esnasında bana katılırsanız eğer gerek sorularınıza ya da gerek farklı bir durumda coinlerle ilgili olur, indikatörlerle ilgili olur. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Bugün sizlere bu yayınımızda da kademeli alım yaptığımız zaman indikatörle ya da farklı bir şekilde kendimiz elimizle alım yaptığımız zaman bunlardan nasıl çıkabiliriz ya da ortalamamızı nasıl düşürebiliriz? Bir coin'de uzun süredir bekliyorsak ya da eksideysek, bir alım yaptık ya da eksiye düştü aldığımız coin. Gitgide zararımız da büyüyor. Bu konularda nasıl bir çıkış yolu gözlemlenebilir? Birazcık sizlere onlardan bahsedeceğim. Çünkü bu çok önemli bir konu. Hem indikatörümüz üzerinden anlatacağım. Hem de normal bir alım satım yaptığınız zaman ne şekilde bunu çevirmeniz gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Öncelikle bakın şu anda Unfi'deyim. Unfi bugünün en çok değer kaybeden coinlerinden bir tanesi. Şu anda grafiğine bakmış olduğumuzda da 17 Ağustos'ta çok ciddi bir düşüş sergilemiş. Hatta şöyle bir ölçülelim. Bu arada ciddi dedim de 5 dakikalık grafiğe göre bir ciddi düşüşten bahsediyorum. Yani hani normalde 4 saatlik grafik değil bu, bilginiz olsun.
%14 bir düşüş sergilemiş 5 dakikalık grafikte. Yine benim açımdan gerçekten yüksek bir düşüş. Bu düşüş oldu. Normalde biz bu tarz düşüşlerden sonra etki tepki oranları dediğimiz bir yer var. Yani bir coin atıyorum, örnek veriyorum %100 düştüyse mutlaka %20 geri tepme olasılığı oluyor. Buna nazaran ilk başta sizin de görmüş olduğunuz gibi bir tepme durumu olmuş. Net olarak %20 mi çıkmış çıkmamış mı tartışılır fakat çoğu coinlerde coinlerin %60'ında %70'inde <clears throat> %20'lik bir sekme durumu oluyor. Bu durumu burada yaşamışız ve daha sonrasında bakın Unfi'de ne olmuş? Bakın 6 tane kademe aldırmış bizlere. Unfi'de 6 tane kademe aldırmasının sebebi ne? İndikatör neden bu tarz bir davranış sergiliyor? Neden bizlere sürekli aynı seviyelerden alım yaptırıyor? Bunun arkadaşlar ana sebebi şu. İndikatörün içerisindeki belirli değerlere ve kesişimlere göre çalışan algoritmalar, ki bizim indikatörümüzde bir kesişim yok. Tamamen değere dayalı çalışır. Çünkü en doğrusu da budur zaten. Diğer türlü bu tarz indikatörlerde repaint durumu oluyor. Ondan dolayı değere bağlı çalışan ve diğer şekilde kesişim olan indikatörlerde kesişimin tekrarlanması durumunda ya da farklı bir şekilde değerlerin tekrar tetiklenmesi durumunda bu tarz kademeli alımlar sürekli olarak karşımıza çıkabiliyor. Genelde kesişimlerde bu kadar sık aralıklarla karşımıza çıkmaz. Çünkü kesişim olduğu için bir alttan ve bir üstten kesişim olduğunda long short long short gider. Yani burada mesela komple long açmaz kesişim içeren indikatörlerde, öyle söyleyeyim size. Burada bu şekilde 6 tane aldırmasının sebebi de sürekli değer tekrarının gelmesinden kaynaklı. Bu kötü bir şey değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Neden kötü değil ona da değineceğim. Bizim yaklaşık 7-8 ay önceki Rolex indikatörümüzde kademeli alım stratejisi bu şekilde değildi. Kademeli alımları belirli bir yüzdelik düşüşe göre gitmiyordu. Pardon, belirli bir yüzdelik düşüşe göre gidiyordu. Buradaki indikatörde bu şekilde bir durum yok. Belirli bir yüzdelik düşüş beklemiyor. Hatta şuna görebilirsiniz. Biraz daha yakınlaştırayım ben şöyle. Daha net görebilmeniz için. Örnek veriyorum. İkinci ve üçüncü işlemde şöyle bir şey var. 11.598 ve 11.541. Yani buradaki aralarındaki değer farkı gerçekten çok yakın. Hatta üçüncü alım bundan daha yukarıda dahi olabiliyor arkadaşlar. İndikatörün bu şekilde çalışması gerçekten çok ama çok normal. Zaten bu şekilde çalışması gerekiyor. Yani aynı değer skalasını yakaladığı zaman tekrardan bizlere alımını yaptırması gerekiyor. Burada yapmamız gereken tek şey coin'in belirli bir seviyeye kadar çıkması ya da aşağı düşse dahi tekrardan alıma devam edeceği için coin herhangi bir problem olmaksızın coin yükselip ya da düşmesini beklemeden işlemden rahatlıkla karla çıkabiliyor arkadaşlar. Bu da dediğim gibi şu anki indikatörün en güzel özelliklerinden bir tanesi. Bunu da size örneklendirmek gerekirse şu şekilde bir örneklendirme yapacağım.
Arkadaşlar teknik analizi onunla ilgili de çok ciddi videom var. Onu da birazdan anlatacağım. O konuya da birazdan değinirim. Örnek veriyorum. Buradaki sayıların olmadığını düşünelim. Şöyle hatta indikatörü ben kapatayım sizlere. Şurada bir alım yaptınız. Teknik analizle ya da indikatörle fark etmeksizin şuradan bir alım yaptınız. Daha sonrasında burada bu yapmış olduğunuz birinci alımı aşağıya doğru indiniz. Büyük bir düşüş oldu ve sizler tekrar alım yaptınız. Tekrardan bir düşüş oldu. Tekrar alım yaptınız. İnsan psikolojisi tekrar bir düşüşün olmasını ya da yukarı yükselişin olmasını bekliyor. Ama indikatörlerde durum bu şekilde değil. Burada size bir alım yaptırdıysa, daha sonrasında burada yaptırdıysa bu yatay düzlemde 2, 3 ya da 4 tane alım yaptırdığında zaten bütün ortalamayı buraya çekmiş oluyor. O yüzden buradaki alımların pek bir önemi kalmamış oluyor. Çünkü burada bir alım yaptı, burada bir alım yaptı ve burada 4-5 alım yaptıktan sonra artık sizin ortalama seviyeniz şu bantlara tekabül ediyor. O yüzden buradaki fiyatın çok ciddi bir yükselişe gerek kalmadan %3, %4 çıktıktan sonra sizlerin işlemden her türlü çıkabilmesini sağlıyor. Bu da bizler için çok ciddi anlamda güzel bir durum arkadaşlar. Ben şu anda 5 dakikalıkta bakıyorum bu arada buna. 1 dakikalığa girersem çok daha fazla kademe açtırdığını görebileceğimiz durumlarla da karşılaşabiliriz. Bakın burada gayet rahat bir şekilde aldırmış çıkmış. Karşılaşmayabiliriz. Tabii ki de bu coin'in kendi yapısal durumuna göre. Çünkü her dakikalıkta farklı çalışıyor dediğim gibi. Her dakikalıkta farklı değerler gösteriyor, tekabül ediyor bizlere. Bu tarz durumlar çok normal. Sadece sizlere bunu söylemek istedim. Teknik analizde de şunu söylemek istiyorum. Örnek veriyorum. XRP coin'de teknik analiz yapacağız. Mesela 4 saatlik grafikten isterseniz örnek verelim. Hatta şöyle yapalım. Direkt bizim kendi indikatörümüzü ben size açayım. Mesela bizim kendi teknik analiz indikatörümüzü açtım. 4 saatlik grafiklerde. Şimdi arkadaşlar teknik analiz yaparken birçok şeye dikkat etmemiz gerekiyor ve teknik analizde bizim için en önemli olan kural şu. Toplulukla birlikte hareket etmek. Yani teknik analizin amacı bu. Sizin alım yapabileceğiniz bir yerde zaten herhangi bir domine etkisi yarattıracak ya da hacime uğratacak bir alış gücünüz yoksa yapmanız gereken tek şey toplulukla beraber nasıl hareket edebilirim bunu öğrenmek. Yani teknik analizden kastımız bizim kesinlikle bu. O yüzden teknik analiz yaparken dikkat etmemiz gereken birden fazla durum olabilir. Mesaj geldi, aynı zamanda onları kontrol ediyorum. O yüzden yapmamız gereken en yegane şey şu: destek direnç noktaları ve oluşabilecek popüler formasyonlar. Yani bunlar ne demek? Şu demek arkadaşlar, günlük destek direnç periyotları. Örnek veriyorum, şu üst taraftaki R1, S1, şu anda mesela bu coin XRP çok ciddi anlamda hacimli bir coin olduğu için günlük destek direnç seviyelerine çok fazla yanaşmıyor. Hatta yanaştığı zamanlarda şöyle yakından bakarsak mesela burada bakın Desteğini hızlı bir şekilde kırmış, yukarı doğru çıkmış ve daha sonrasında desteği tutunamamış, aşağı doğru gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi çıktığı zaman da çok ciddi bir fiyat hareketliliği oluyor. Yani sırf günlük destek direnç periyotlarına göre işlem yapsanız bile gayet güzel bir şekilde başarı elde edebilirsiniz. Fakat şöyle bir durum var. Teknik analiz işi gerçekten riskli bir durum. Örnek veriyorum. Yapmış olduğunuz analize eğer stop koymazsanız sizin işleminizi tamamen patlatabiliyor. Yani dediğim gibi teknik analiz çok basit bir şey. Sadece öğrenme aşaması olarak, öğrenim olarak çok zor. Çünkü bu tarz teknik analiz eğitimlerinde genelde işte RSI şu işe yarar, bu bu işe yarar, işte bu böyle olunca alınır satılır diye bir basit bir teori var. Aslında çok basit gibi geliyor ama öyle değil. O yüzden de sadece bir teknik analiz eğitimi almak sizlerin teknik analizde muazzam derecede geliştirecek diye bir şey yok. O yüzden zaten bu indikatörü yaptım. Bu indikatör sizlere otomatik formasyon, destek, direnç, her konuda sizlerin işinize yarayacak bütün formasyonları, bütün denklemleri içerdiği için sizler sadece grafiğe bakıp yorum yapıp ona göre işlem açabiliyorsunuz. Çünkü hepimiz insanız. Bir formasyonu ya da bir destek direnci doğru yerden çizemiyoruz ama bizim yerimize indikatörler bunu otomatik ve güzel bir şekilde gayet iyi çizebiliyorlar. Hocam Udemy'de ücretsiz al sat veren indikatör var mı? Bizim kendi Udemy eğitimimizde birkaç indikatör var. Al sat konusunda sizlere yardımcı olacak. Fakat dediğim gibi bu indikatörler strateji indikatör, hepsi bota kurulabilecek şekilde planlanmış ama şu anda en güncel, en iyi kullanabileceğiniz al sat indikatörü bizim Prolex indikatörümüz. Yani benim size tavsiyem Udemy almak yerine bizim diğer indikatörümüze baksanız daha iyi olur. Desteklere bakmak için günlükte çizip 4 saat bakmam gerekir. Arkadaşlar çoğu <coughs> analist 4 saatlikte işlem yapar. O yüzden 4 saatlik grafikleri siz de tercih edebilirsiniz ama bu demek değildir ki 1 saatlik grafikler hiçbir işe yaramıyor. Kesinlikle öyle değil. O yüzden dediğim gibi 4 veya 1 saatlikte genel bir analiz yapmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Bu şekilde kullanmanız da benim için ben kendi açımdan açıkçası öyle görüyorum. Çünkü mesela örnek veriyorum. Şöyle bir durum var. Şimdi buradaki indikatörü kapatayım. Ben teknik analiz bilen birisiyim ve geldim. İlk önce nedir onun ismi? Bir trend çizgisi çizeceğim. Nereden çizeceğim? Şu anda mesela demin bizim indikatörümüzde oluşmuş olan bir formasyonu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle beraber bakalım hatta. Buradan aşağı yukarı şuraya kadar çizeceğim.
Aşağı yukarı şöyle bir şey. Bakın şurasını alt tabanını çizdim. Bu arada bir daralan flama formasyonu çiziyorum. Bilginiz olsun. Çok uyduramayabilirim elimle. O yüzden çok fazla takılmayın arkadaşlar. Şöyle bir şey. Neye tekabül ediyor? Bakın bizim burada formasyonumuzun oluşturmuş olduğu çizgilere tekabül ediyor. Hatta şöyle şunu da şu şekilde yapalım. Buradan bakıyorum. Evet, bu bir daralan flama formasyonu. Alt tarafından uyumu kesinlikle kusursuz. Üst tarafından uyumu nacizane kusursuz. Burada ne var? Biz bu formasyonu daha önceden çizip görebildiysek eğer, zaten bunun alt tarafına kırılım olduğunda bir düşüş olacağı habercisini önceden alabiliyoruz. Sebebi de şu arkadaşlar, hatta daha detaylı alabilmeniz için ben bu indikatörü yaparken içerisine zaten sizlere tüm yön anlamında yardımcı olacak materyalleri koydum. Buradan gelip tahmini yönü açtığımız zaman buradaki oluşmuş formasyonların yönünün neresine olduğunu zaten sizlere bakın aşağı doğru ince oklarla gösterdiğini rahatlıkla görebilirsiniz. O yüzden dediğim gibi teknik analizi çok iyi bilseniz dahi görsel hafızanız buna elverişli değilse, yani demek görsel hafızadan kastım şu. Şu grafikten baktığınız zaman hiçbir şey anlayamıyorsanız tabii ki de doğal olarak öğrenmiş olduğunuz bütün bilgileri grafiğe uygulayamayacağınız için teknik analiz eğitim vesaire hiçbir işinize yaramayacak. Bunun yerine dediğim gibi yardımcı bir indikatör kullanırsanız bakarsanız dersiniz ki aa burada işte Futures Cloud kesişmiş, yukarı doğru bir çıkış var. Aşağı doğru düşüşü ne zaman olabilir? Bunun bakın şu seviyenin aşağısı aşağı doğru bir düşüş. Sonuna geldim. Şu anda yeşil bir bulut söz konusu. Düşüşü nereden başlayabilir? Düşüşü buradan bakın 0.36'da XRP'den bahsediyorum şu anda. Tabii ki de bu taban sürekli hareket ediyor. Sürekli kontrol etmeniz gerekiyor. O yüzden yani teknik analiz yaparken çıkacak mı düşecek mi ne yapacak mı bunlara gerek kalmadan zaten bu şekilde bir sistem kullanırsanız eğer sizlerin başarılı olma olasılığınız çok daha yüksektir arkadaşlar. Bakın alt taraftaki desteğini de gayet güzel çizmiş. Çok basit bir şey. Desteği kırarsa düşüş başlar. Destekten sekerse yukarı yönlü devam eder. Yani aslında çok ciddi bir durum yok burada. Her şey ama her şey çok daha rahat bellidir. Sadece dediğim gibi formasyonlarla işlem yapmayı öğrenmeniz gerekiyor. Kesinlikle dediğim gibi teknik analiz eğitimi alırsanız aylarınızı, yıllarınızı alabilir. Her şeyden önce her şeyi daha iyi, daha net bir şekilde öğrenseniz dahi grafiği onu uygulamak çok ayrı bir durum. Bilginiz olsun. Bakın burada da aynı şekilde şu anda CHZ'ye bakıyorum. Yükselen bir coin. Günlerdir yükseliyor. Neden yükseliyor? Gelin beraber bakalım. Ne yapmış? Hangi gündeyiz? 13 Ağustos. 13 Ağustos'ta ne yapmış? R1 seviyesi. Günlük direnci kırmış. Ne oluyor? Bakın şu mavi çizginin üzerine çıkarsa fiyat biraz üzerine long bir pozisyon açarsanız zaten coin yükseleceği anlamına geliyor. Buradan rahatlıkla yükselişi oynayabilirsiniz. Alt taraftaki destek çizgisinin biraz altına Short açarsanız coin düşeceği zaman sizler de oradan payınızı alırsınız. Bakın burayı kırmış çıkmış. Bir sonraki günlük direncini kırmış, aşağı çekilmiş. Bakın aynı şekilde bakın direncin altına düştüğünde short açabilirsiniz. Aynı şekilde desteğin üstüne çıktığında fiyat long açabilirsiniz. Hepsi iki yönlü. Yani iki şekilde de kazanabilirsiniz. Burada bakın aynı şekilde direnci kırmış çıkmış. Burada gelmiş direnci kıramamış. Herhangi bir işlem yok. Burada bakın kırmış. Long işlem atarsanız ufak bir kar alabilirsiniz. Onun dışında bakın geri çekilmiş. Geri çekilme esnasında da short girebilirsiniz. Yine ufak bir kar alabilirsiniz. Burada kırmış. Bakın tekrar yemiş balyozu, kendine geri gelmiş. Artık bu ne demek? Satıcıların baş gösterdiği bir gün geçirmiş 17 Ağustos'ta. 18'e geldik. Bugün de zaten çok ciddi anlamda bir isteği yok CHZ'nin. Bu tarz durumlarda bu şekilde birkaç coin yakalasanız zaten sizlere gerçek anlamda yetecektir. Başka bir şeyle uğraşmanıza gerek dahi kalmaz. Bu dediğim gibi çok önemli teknik analiz açısından mutlaka mutlaka ben yardımcı materyaller kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü dediğim gibi teknik analiz konusu kolay bir konu değil. O yüzden çok dikkatli olunması gereken bir konu. Bu indikatör hakkında da Futures Cloud indikatörü bizim kanalda da zaten birçok videosu var. Kanalda videolar bölümüne bakıp da bu indikatör hakkındaki bilgilere de ulaşabilirsiniz. Sizleri büyük ölçüde rahatlatacaktır. Teknik analiz yapan arkadaşlar için. Yani teknik analiz gerçekten çok keyifli bir konu. Hocam olay formasyonlarda herhalde görebilmek önemli. Kesinlikle yani o formasyonu bir kere ayarlayabilmek önemli. Her şeyden önce zaten benim bu teknik analiz indikatörünü yayınlamamdaki sebebi şu ortadaki görmüş olduğunuz yeşil bulut, yeşil ve kırmızı bulut. Ben sadece bunların dönüşümlerinden dahi insanların gayet güzel bir şekilde kazanç elde edebileceğini defalarca söylemiştim. Hadi şuradan tepeden tırnağına da çekmeyeyim. Hani buraya çekersem çünkü %33 çıkacak. Şuraya çektiğimi düşünün. %17, %18 yapar aşağı yukarı. Bu bile gerçekten çok güzel bir kazanç. Peki teknik analiz dışında ne kullanabilirsiniz? Al sat indikatörleri sizlerin ne kadar işine yarayacak? Onlardan, o konudan daha doğrusu devam edelim. Yine geldik bizim indikatörümüze. 1, 5, 3 hangi dakika fark etmeksizin sizin kendi kademe açtırma oranınıza göre istediğiniz bir dakikayı seçip otomatik olarak bütün işlemlerinizi bu indikatörleri yaptırabiliyorsunuz, zaten söylemiştim. Bugün de bununla ilgili de sizlere yardımcı olup. Arkadaşlar teknik analiz dakikalıkta kullanmaz. Hani indikatörü açsam mesela şu an 5 dakikadayım. Tabii ki de gösterecek ama şu var. Dediğim gibi bizim amacımız toplulukla birlikte hareket etmek olduğu için teknik analizde kimse 5 dakikalık grafiğe gelip teknik analiz yapmaz. Ha, Twitch'teki izlediğiniz birkaç yayıncı yapıyor olabilir ama genel olarak kimse ya da elinde bir yüksek bakiyesi olan insanlar gelip 5 dakikalık grafiğe teknik analiz yapayım demez. O yüzden Düşük dakikalıkta kullanmanız gereken tek şey indikatörler. Bu şekilde al sat yapan indikatörler. Teknik analiz konusunu düşük dakikalarda bence yapmayın. Çünkü bir sonuç elde edemezsiniz. Boşuna da kendinizi yormayın yani. Düşük dakikada teknik analiz konusu işlemez. Bu kadar basit. OGN'de de 6 tane kademe açtırmış bizlere. Son 3 kademesi de yatay pozisyonda bağlamış durumda. Bu da umarım kısa süre içerisinde karını alır. Şöyle ben bugün hiç coinlere bakamadım. Şöyle bir sizinle beraber coinlere bakıyorum. İşleyişlerine. Çok fazla kademe açtırmış olması coin'in bu arada sizi yanıltmasın ya da korkutmasın arkadaşlar. Birden fazla alım yapmak bazı durumlarda, yani eğer bir stratejiye göre gidiyorsanız, şimdi mesela bizim indikatörümüz bir stratejiye dayalı. Mesela örnek veriyorum, bakın 3 tane işlem açtırmış ve burada karını almış. Bu tarz kayıp yaşadığınız durumlarda, sıkıntı yaşadığınız durumlarda kademeli alım yaptığınız zaman kar alımlarında içeri koymuş olduğunuz bütün paranın belirlemiş olduğunuz kara alımını yaptığınız zaman dediğim gibi koymuş olduğunuz paranın yüzdesini alıyorsunuz. Yani atıyorum 10 dolardan 3 işlem açtınız. 0 nokta atıyorum %1 kar alacaksınız. 30 doların %1'ini alıyorsunuz. Ama tek bir işlem girip onun %1'ini alırsanız 10 doların %1'ini alıyorsunuz. Bu konuda da bilginiz olsun arkadaşlar. O yüzden kademeli alım yapmak kötü bir şey, zor bir şey değildir. Bunu da böyle sizlere <coughs> söylemiş olayım. Sizlerin soruları varsa yazın isterseniz, yardımcı olmaya <coughs> çalışayım sizlere. Yani bugün piyasa çok leşin leşi olduğu halde herhangi bir problem yok bizim indikatörümüzde de, şükürler olsun. Kademede bekleyen birkaç coin dışında herhangi bir problem yok. O da çok normal bu şekilde kademede beklemesi coinlerin. Futures piyasalarda kullanan kullanıcılarımız da var. Hepsine söylüyorum. Maksimum %10 kaldıraç girin kademeli işlemlerde. Zaten 112 ise zaten stop olma durumunuz çok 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 zor. Piyasa zaten şu anda leşin leşinde yani. O yüzden dediğim gibi herhangi bir problem kimse yaşamaz şu durumda. Benim şahsi tavsiyem. Tabii ki de burada anlattıklarım hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Çoğu coin'de zaten şu anda short işlem göremiyoruz. Yani mucizenin güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bir düşüş var. Aşağı yukarı %10'luk bir düşüş ve sizler buradan long işlem açarak para kazanıyorsunuz.
Yani şu zamanda gerçekten muazzam bir özellik. FLM de çok sıkıntılı coinlerden bir tanesi. Ben bu coin'e daha önce bot kurmadım fakat bizim kullanıcılarımızdan bu coin'e bot kuranlar var. Örnek veriyorum, bakın burada 6 tane kademe aldırmış ve güzel bir şekilde karını alıp çıkmış. Çok fazla kademe aldıran bir coin. Özellikle 1 ve 3 dakikalıklarda ciddi anlamda fazla kademe aldırıyor. Bu yüzden çok şikayet duydum bu coin ile alakalı ama dediğim gibi ne kadar kademe aldırırsanız kazanacağınız para da o kadar fazla yüksek oluyor. O açıdan tabii ki de güzel bir şey ama FLM'yi ben de tavsiye etmiyorum. Burada 4 tane kademe aldırmış, görmüş olduğunuz üzere burada 2 tane aldırmış. Artık bu iki kademenin çok ciddi bir önemi olmuyor. Karını da burada zaten almış ve çıkmış. Bizim yapmış olduğumuz işlem sadece basit al sat oyunları. Burada da bakın 5 tane kademe aldırmış. Fiyat şu an bu seviyede. Gerekli durumlarda tekrar kademe alımına devam edip ona göre karını alabilir. Ortalaması da şu anda bu sayıların aşağı yukarı şu seviyelerde. Bunun da şöyle bir ortalama alırsak %4'lük bir çıkış gerekiyor şu anda çıkması için. Ama bu seviyelerden de bir alım yaparsa herhangi bir korkulacak durum olmaz. Bitcoin'de gayet güzel ilerliyoruz. Spot kullanıcıları için zaten hiç sorun yok. Ben herkese söylüyorum. Diyorum ki spotta mı kullanacaksınız? Elinizde atıyorum 1000 dolar, 2000 dolar gibi bir bütçeniz varsa herhangi bir telaş yapmanıza gerek yok. Tabii ki de dikkatli coinleri kurarak sizler de rahatlıkla sanki 15-20 kademe açtıracakmış gibi bütçenizi ayarlayıp ona göre kullanmaya başlayabilirsiniz. Sıkıntısız bir şekilde sizler de sonuç alabilirsiniz diyorum. Bu durum herkes için böyle. Arkadaşlar yayını beğenmeyi unutmayın. Yayını beğeniyorsunuz inşallah. Yani yayını beğenmeniz de bizler için önemli. O yüzden yayını bir kişi beğenmiş yani. Şurada kaç kişiyiz? Bir kişinin beğenmesi gerçekten hoş değil. Bu yüzden yayını da beğenirseniz daha iyi olur. Evet, yani benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Yayını çok da kısa tutmak istemiyorum. İşin teknik kısmına da yakın zaman içerisinde geçeceğim. Trikomas ve Wonder konularına botu nasıl kuruyoruz, nasıl al sat yaptırıyoruz vesaire, bu konuların hepsine de detaylı bir şekilde geçeceğim. Dediğim gibi şu ana kadar bizim bütün kullanıcılarımız daha önce bu işlerle uğraşmış insanlar olduğu için rahatlıkla botlarını kurdular. Şükürler olsun ki kimseye yardımcı olmadım. Yani kimse yardım istemedi daha doğrusu. Çünkü çok zor oluyor hiç bilmeyen birine bot kurdurmak. O yüzden açıkçası güzel bir durum oldu benim için de. Tabii ki de bilmeyen birkaç kullanıcımız oldu. Onlara da eski videolardan destek oldum elimden geldiğince.
Bugünkü videomuzu izlemeyen arkadaşlarımız varsa oradan da bakabilir. Strateji testi ile sizlere günlük kazançları göstermeye çalıştım. Elimden geldiğince tabii ki de. Orada da gerçekten çok güzel detaylara değindim arkadaşlar. Aslında bahsetmiş olduğum şeyler çok da farklı değil ama yine de sizlerin işine yarayacak durumlar bunlar. Şöyle yapalım biraz. Şöyle de biraz alayım. <coughs> Evet, durumlar böyle. İsterseniz yavaş yavaş yayının sonuna da gelelim. Videoyu da çıkmadan beğenebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonraki izleyecek arkadaşlarımız için de yararlı bir video bırakalım. Sizler de hatta bir de Telegram'da da bir yayın yapabilirim. Bu yayından sonra duruma göre. Oradan da Telegram kanalımızdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Yayınımız bu kadardı. Birazdan da Telegram'da bir sesli sohbet yapacağız. Oradan da sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. En azından daha iyi olur sizin için. Hep beraber konuşarak bir şeyler yapmaya çalışırız. Hepinizi Telegram'a bekliyorum. Katıldığınız için de çok teşekkür ederim yayına. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere arkadaşlar.